Стреляй. Убегаешь. Смотришь. Да ты чё?

Мальчик, привет, поехали. Мальчик, ты как? Мальчик. tipim mi değilim? Değilsin ne de. varmış benim tipimde? Ya ben esmer sevmem ki tipe bak ya. Ne var oğlum tipimde? Ya ne bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış. <laughs> Until death will be freezing Yeah, you are my home, my home for all seasons So come on, hey go Let's go below zero One high from the sun My kids are dead Yeah, look Ucuz mu görür Fiyatlara bakar <laughs> İnsanlar eğlendikleriyle arkadaş, dertleştikleriyle dost ve ağladıklarıyla kardeş olurlar. Peki sana sorsam senin kardeşin kim? Şeleli adam lazım. Şeli. Şeleli adam lazım. <laughs> Şeli var mı kardeşim? Hemen bakayım. Var mı Şeli? Çocukmuş. <laughs> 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 Я наросил себя супер друга, от него тащится твоя подруга. Я наросил себя супер друга, от него тащится твоя подруга. <свят> О, <свят> надо звать на помощь, надо звать на помощь. აუ სტაპოტი ჩამოკੁੰდა ისჩი ჩამონათალი ადექნა პოტომი აბესაკვარის ჩემონათალი აუ სტაპოტი ჩამოკੁੰდა ისჩი ჩამონათალი ადექნა პოტომი აბესაკვარის ჩემონათალი <laughs> ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmıştı. It's really snowy day. Bana bir masal anlat baba içimde hüzün olmadan Mutlu <laughs> Cenk kanka aklıma bir şey takıldı da insanlar ekmek parası için çalışıyorsa fırıncılar ne için çalışıyor? Abi ailemi kaybettim de bir anons geçebilir misiniz? Heh tamam hemen geçelim. Mikrofonu bana ver. İyi al bakalım seslen halini. Anne baba ben Tuna. Bakamayacak.